Kafirler kılıçları Mustafa'ya üstün olsun diye develer kurban ederlerdi. Kafirler ne yaparmış? Kılıçlarımız üstün olsun diye develer kurban ederlermiş. Niyeti Allah için olmayanın kurbanı kurban olur mu? Değildir. Niyeti Allah için olacak bir kimse. Ne yapıyordu? Kılıcı galip gelsin diye, menfaatleri artsın diye, egemenlikleri sürsün diye adak adıyorlar, kurban kesiyorlar. Şirk düzenine hizmet ediyorlar. Kurban verdik filanca yere. Ah ah ne kadar güzel. Kim yedi etini? Nereye gitti? Nereye gitti? Gittiği yeri biliyor musun? Hayır. Gösteriş yaptın. Allah muhafaza eylesin. Enfal otuz altı. Kafirler mallarını insanları Allah'ın yolundan alıkoymak için harcarlar ve harcayacaklar da. Sonra bu onlar için bir pişmanlık sebebi olacaktır. Sonra da mağlup olacaklardır. Kafirler toplanıp cehenneme sürükleneceklerdir. Kafirler mallarını insanları Allah'ın yolundan alıkoymak için harcıyorlar. Sen malını ne için harcadın? İnsanları Allah yoluna çekmek için, Allah yolunda koşturtmak için mi harcadın? Yoksa kafirler, din düşmanlarına, kafirlere yardım etmek için mi harcadın? Sen kurbanını kime verdin? Sen sadakanı kime verdin? Sen zekatını kime verdin? Kime hizmet ediyor verdiğin zekat? Kime hizmet ediyor verdiğin sadaka? Kime hizmet ediyor verdiğin kurban? Kime hizmet ediyor senin yaptığın yardım? Şirk düzenine mi hizmet ediyor? Müşrik sistemine mi hizmet ediyor? Nereye hizmet ediyor? Ağa babası C I A mi? Ağa babası Mossad mı? Ağa babası İngiliz istihbaratı mı? Nereye hizmet ediyor senin verdiğin para, pul, zekat, topladığın şey nereye hizmet ediyor? Kim topluyor? Kimler topluyor? Senin verdiğin kurbanla kurban derileriyle uçaklarda şampanyalar mı patlatılıyor? Senin verdiğin kurbanla kurban derileri deniz kenarlarında birilerinin tatillerine peşkeş mi çekiliyor? Ne oluyor?
Aa, bir gazetede haber, ne? Şampanya patlatıyorlar uçakta. Senin deriler gitti, uçakta şampanya oldu. Senin deriler, senin kurbanlar gitti, deniz kenarında tatil mezesi oldu. Senin kurbanlar gitti, sucukçuya sattılar. Aa, ne oldu? Basıldı, sucukçuya satılmış kurban etleri.